EcuFast Gaziantep'ten merhabalar, ben Serkan, bayi yetkilisiyim. Bugünkü misafirimiz 2019 model Focus 4 1.5 turbo dizel 120 beygire sahip bir araç. Aracımız bize geldiğinde arıza ışıkları vardı. Egzoz filtresi belli bir seviyede dolu vesaire gibi arızalarımız vardı. AdBlue arızası vardı, EGR arızası vardı. Daha önce sanayide yapılmış, güya yapmışlar. Ama yapıldığı günden beri misafirimizin şikayetleri bir türlü son bulmamış. Birkaç gün öncesinde başka araçlarını getirmişlerdi. Egea 1.4'lerini getirmişlerdi. Range'lerini getirdiler, Scirocco'larını getirdiler. Hepsinden de memnun kaldıkları için son olarak bunu getirsek yapar mısın dediler. Biz de getir bakalım dedik. Sabah saat 9'da aracı teslim aldık. Saatimiz 3.20, 3.30 diyelim. Yaklaşık 6 saatlik bir sürede hem partikül filtresini hem EGR'sini de hem de aracın AdBlue sistemini onardık. Yazılımsal düzeltmeleri yaptık. Biraz sonra misafirimize teslim edeceğiz. Aracımızda herhangi bir arıza kaydı yok. Ekranda bir arıza kaydı, herhangi bir motor arızası, AdBlue uyarısı, partikül uyarısı yok. Aracımız gayet seri şekilde yol alıyor, devam ediyor. Denedik, testlerini yaptık. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Ekip arkadaşlarıma bu aracı yaparken ki yardımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Sizlerin de araçlarınızda AdBlue, partikül filtresi, işte EGR gibi problemler, sıkıntılar varsa, çözülemeyen arızalar varsa bizimle irtibata geçip çözdürebilirsiniz. Çözülemeyen arıza yoktur. EcuFast'te gelmeyen araç vardır diyoruz. Telefon numaramızı tekrarlayalım. 543 356 93 51 iletişim numaramız. Hoşçakalın.